Selam, bugün makyaj yapacağım ama böyle çok da makyaj isteğim yok. O yüzden az makyaj yapacağım. Teşekkürler.
Başlayalım, başlayalım.
Evet, bu kapatıcıyı süreceğim NYX'in. Diğerini ben kendim olanı kaybettim. O yüzden buna kaldık.
Çalışıyor da can çekişiyor amına.
Böyle elime sıktım işte. Ondan sonra benim şu an makyaj yapma az yapmak istemem sebebi 2 gündür makyaj yapıyorum. Yeter.
Yeter be kardeşim ya.
2 gündür yapıyorum. Sıkıldık ya. Keşke makyajsız da olsaydık. Ben her gün her gün makyaj yapmak zorunda mıyım ya? Öyle. Bir haykırış. Yedireyim geliyorum. Evet, sürdüm geldim. Sonra bunu yapacağım gözüme. Bir de bunu kullanacağım Sephora'nın. Ben bunu çok beğenmedim.
Ben de çok yok ya. Çok tutmuyorum, bilmiyorum.
Açıkça söyleyeyim. Yani çok akıyor mu, bir şey mi yapıyor? Çok
Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor.
Çok malzeme var. Anladınız mı? Öyle. Bunu da yapıp geliyorum. Bekleyin. Gözümü çıkarmayayım diye. Evet, makyajımız bu kadardı. Teşekkür ederim. Allık sürmedim çünkü sevgilimin yanına gidiyorum. Bir zahmet o mutluluktan yapar diye. Gözüme biraz rimel sürdüm. İş kazası olur.
Olmuştur dayı yani.
Ayrıyeten bacım biz hepimiz güzeliz be. Her halimizde güzeliz. Siktir edin ya. Valla. Azıcık dur şöyle. Seksi pozlar verelim. Oye. Teşekkürler.